Merhabalar. Bugün sizlere piliç topkapı tarifini vermek istiyorum. Daha önceki videolarımda iç pilav olarak garnitürlü pilav kullanarak tavuk dolma adı altında bu videoyu sizlerle paylaşmıştım. Bugün ise böyle kuş üzümlü çok güzel bir iç pilavı hazırlayarak e, piliç topkapılarını yapacağız inşallah. Bunun için e, tavuk budu gerekiyor. Kemiklerinden sıyrılmış ve dövülmüş, inceltilmiş tavuk budunun olması gerekiyor. Ben size şöyle göstereyim. Bakın. Derisi gayet güzel duruyor. Durması gerekiyor. Çünkü deri bizim için önemli. Ve in-, inceltilmiş bir tavuk budunun olması gerekiyor. Bunu güvendiğiniz bir kasaptan gayet güzel hazırlatabilirsiniz. Ama yok Nihal ben evde hazırlamak istiyorum derseniz biraz zor olacak. Yani, e, kasapta yapmanızı tavsiye ederim ama e, imkanınız da yoksa eğer derilerine zarar vermeden kemiklerini çıkarttıktan sonra şöyle güzelce bir aparat yardımıyla inceltebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Bu tavuk budu. Bakın ne kadar ince ve geniş olursa sarmanız daha kolay olacaktır. Çok kolay bir tarif ama çok lezzetli. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Hani pilav garnitürlü de hazırlamış olsanız, normal e, kuş üzümlü pilav da hazırlamış olsanız her iki durumda da gayet güzel, lezzetli bir yemek olacaktır sizin için. Şimdi tavuk butlarımı şöyle herhangi bir kaba alıyorum ve üzerlerine süt yapıp terbiyesini hazırlayacağım inşallah. Üzerini tuzlayacağım. Birkaç saat bekleyecek. Daha zamanınız varsa bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Ama zamanınız yoksa da birkaç saat beklemeniz yeterli olacaktır. Tavuklarımı güzelce tuzladım. Üzerine bir çay bardağı sütümü güzelce gezdiriyorum. Bu süt güzelce tavuğumuzun yumuşamasını, etimizin yumuşamasını sağlayacak. Şöyle elinizle biraz dolaştırın ki süt her tarafa nüfuz etsin. Yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı güzelce kavuracağım. Eğer evinizde fıstık varsa fıstıktan da kullanabilirsiniz. Pirincimi soğuk suda hırpalamadan güzelce yıkadım. on beş dakikada ılık suda beklettim. Güzelce suyunu süzdürdüm. Şimdi soğanlarım kavrulduktan sonra ekleyeceğim inşallah. Soğanlarım güzelce kavruldu. Şimdi pirincini ekleyeceğim.
Pirincimi güzelce kırmadan kavuruyorum. Pirincinizi kavururken o kaşığınıza bir tutukluk meydana gelir. Bu artık suyunuzu dökebilirsiniz anlamına geliyor. Şimdi ben suyumu güzelce dökeceğim. Bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Zaten hemen çekecektir pilavımız. Çok fazla eklemiyorum. Zaten tavuklu da biraz pişecek. Lapa gibi olmaması açısından suyunu az ekledim. Tuz, karabiber ekliyorum. Kuş üzümüm vardı. Onu da güzelce yıkadım ılık suda. Güzelce temizledim. Suyunu süzdürdüm. Şimdi pilavıma katacağım. Hemen karıştırıyorum. Bakın hemen suyunu çekti gördüğünüz gibi. Ocağımın altını kapatıyorum. altı tane e, tavuk budum olduğu için ben de pilavımı güzelce altı eşit parçaya böldüm. Şöyle birbirlerine yaklaşık oranda. Şimdi bunları güzelce tavuklarım içine yerleştireceğim. Kesinlikle çok kolay bir tarif. Şöyle bir kasem var. Kaseme tavuklarımı güzelce yerleştiriyorum. Ortalarına pilavı yerleştiriyorum. Bu pilavın biraz da kabaracağını da düşünerek hesap edin. Öyle yerleştirin pilavınızı. Hani size az gibi gelebilir ama kesinlikle az değil. Gayet güzel kıvamında olacaktır. Şimdi güzelce bunu kapatıyorum. Ve fırın kabıma yerleştiriyorum. Evet, tavuklarımız hazır. Şimdi üzerine şöyle güzel güzel kızarması açısından biraz sos süreceğim. Bu sos içinde yaklaşık bir çay kaşığı kadar domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar da mayonez kullanacağım. Bunu başka tavuklarınızda kullanabilirsiniz. Hani böyle fırına vereceğiniz zaman tavuklarınızın üzerine sürerseniz gerçekten çok güzel çıtır çıtır bir kızarıklık elde edersiniz. Şimdi bunu güzelce fırçayla karıştırıp tavuklarımın üzerine süreceğim. Şöyle salçamı da indireyim. Size göstermek açısından karıştırmamıştım. Eğer çok koyu olursa bir damla da su ekleyebilirsiniz.
Şimdi güzelce karıştırıyorum. Tavukların üzerine süreceğim. Bu sırada fırınınızı açın. Sıcak fırında güzelce kızartalım. Hem pişecek hem kızaracak. Çok şahane olacaklar inşallah. Bir çay bardağı da su ekliyorum. Şöyle kenarından yapın ki su, sosu akmasın. Eğer akarsa tekrar sürmek zorunda kalacaksınız. Tavuklarım hazırlar. Su ilave ettim ama bir su bardağına yakın su ekledim. Gerekirse pişerken tekrar ekleyeceğim suyunu. Siz de öyle yapabilirsiniz. Üzerine alüminyum folyo ile kapatacağım. Eğer e, tavuklarınızda alüminyum folyonun değme riski varsa o zaman iç kısmı yağlı kağıtla güzelce kapatıp daha sonra alüminyum folyo ile kapatın. Yok ama riski yoksa ben şu an kapatacağım, bir problem olmayacak. Kapatacağım ve güzelce fırınıma süreceğim. yüz seksen yüz doksan derecede sıcak fırında pişireceğim tavuklarımı inşallah. Aslında tavuklarım piştiler ama üzerinin biraz daha kızarmasını istiyorum. Şöyle ben size göstereyim. Yavaşça alüminyum folyomu çıkartıyorum. Şöyle bakın, bir çatal yardımıyla bakabilirsiniz. Biraz daha kızarması gerekiyor üst kısmının. Bakın çatalım çok rahat bir şekilde tavuğuma giriyor. Gördünüz mü? Tavuklarım pişmiş aslında. Ama biraz daha kızarması açısından alüminyum folyoyu çıkarttım ve güzelce tekrar fırınımı kapatıyorum. Biraz daha kızartacağım. Ne kadar güzel gözüküyorlar değil mi? Şöyle tekrar göstereyim size. Evet, biraz daha kızarmasını istiyorum. Tekrar sürüyorum fırına. Tavuklarım hazır. Çok da güzel oldular. Çok güzel gözüküyorlar değil mi? Şimdi şuradan bir tane alalım. Ben size şöyle iç kısmını da paylaşayım. Ne kadar güzel, ne kadar lezzetli bir şey olduğunu sizler de görün inşallah. Şöyle bakın. Tabağımı da alayım. Sunum açısından da kesinlikle tabakta çok şık duracak bir yemek. Davet sofralarına da çok yakışacak. Şöyle sanırım çok daha güzel gözüküyor. Güzel değil mi?
Bakın. Pirinçler bakın ne kadar güzel tane tane dolu dolu gözüküyor. Hatta size biraz daha iştah açıcı olması açısından biraz daha tavuğun suyundan şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Ben tekrar e, su eklemedim. Tavuğun kendi suyuyla gayet güzel pişti. Şöyle gayet güzel oldu. Yanına biraz da şöyle yeşillik koyalım. Görsellik olsun inşallah. Gayet güzel. Şimdi ben bu yemeği hazırladım. Bana komşum dedi ki tamam sen bu yemekleri hazırlıyorsun ama yanına ne yapacağımızı söylemiyorsun. Biz merak ediyoruz ne yapacak diye düşünüyoruz dedi. Şimdi bunun yanına bir salata yapabilirsiniz. Ben bunun yanına yumurta salatası yaptım ve ayran yaptım. Sizler de farklı salata sevdiğiniz salatalardan yapabilirsiniz. Ayran yapabilirsiniz, cacık yapabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Ya da meyve suyu yapabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz hepsi de menünüzü oluşturabilir inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.